Bu niye uykudan sayılmıyor?
Ee, dalmıyorum ki.
Ne demek o?
Uykuya dalmıyorum.
Dalıyorsun. Bazen duymuyorsun hiçbir şeyi.
Girmiştik. O nedenle de konuyu tam enine boyuna işleyememiştik.
Uyku bu.
Sönmez on üç yıldır kayıp. Ee, bu konuyla ilgili
Oo.
e, malum elli gün geçti üzerinden.
Değil mi?
Şeyden yiyecek misin dedim.
Puding.
Hmm.
Daha bir saat evvel ne dedin?
Yemeyeceğim dedim de sen yersen.
Ben yiyeceğim.
Ye tamam.
E bana da.
Yani iki kaşık alayım diye.
Niye?
Öyle canım çekti.
İnsülin direncin yükseldi iyice senin.
Evet. Senin her, her sabah bir kase reçel yiyorum.
E şimdi sen bana niye kalkıp da bana döndürüyorsun? Konu sensin.
Hayır mı? E benim doğru.
Senle ben bir miyiz?
Doğru. Aa, Melike hastaneye yatırılmış.
Ha, hemen konuyu değiştir. <laughs> Yok öyle konuyu değiştirmek.
Tamam çocuğum.
Hı.